Evet arkadaşlar merhaba. Köy pazarındayız. Kahramanmaraş'ın yöresel ürünlerinin satıldığı yere geldik. Burada bütün ürünler doğal ve birazdan içeriye gireceğiz. Sizlere bu doğal ürünleri göstereceğiz. Hepsi de birbirinden lezzetli, birbirinden güzel. Köyden toplanan doğal ürünleri burada az sonra sizlere izleteceğiz arkadaşlar. Tüm Kahramanmaraş halkının buraya rağbet göstereceğini düşünüyoruz. Köy pazarı açıldı. Biz de içeriye giriyoruz ve sizlere ürünleri teker teker anlatıyoruz. Erol Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun. Hayırlı olsun işletmeniz.
Teşekkür ederim.
Köy pazarına geldik. Burada doğal ürünler var. Türkiye'nin her yerinden gelen, yani özellikle yöresel ürünlerin zengin olduğu şehirlerden buraya gelen ürünler gayet doğal, taptaze, köylülerin ellerinden sizlere teslim ediliyor ve köy pazarına geliyor. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Biz köy pazarı olarak şu anda Kahramanmaraş'ın kahvaltı merkezi sloganıyla bu işi yapmaya çalışıyoruz. Maraş'a bu şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar en güzel şekilde, en taze ve kendi yediğimiz, kendi yiyebileceğimiz ürünleri burada insanların, Kahramanmaraş halkının sofrasına getirmeye çalışıyoruz. üç şubemizde şu anda Kahramanmaraş'ta hizmet veriyoruz. Dediğim gibi Kahramanmaraş'ın kahvaltı merkezi sloganıyla biz bu yola çıktık ve bu şekilde devam ediyoruz. Kahvaltı adına ne varsa Türkiye'nin dört bir yanından hangi yörenin ürünü meşhursa, hangi yörenin ürünü en lezzetli haliyle bize gelebilecekse o yörenin ürünü getirip biz burada halkımıza sunuyoruz. Bu Kahramanmaraş için büyük bir kazanım, büyük bir artıdır. Herkese hayırlı olsun diyorum Kahramanmaraş halkına.
Şimdi insanlar genelde marketlerden alışveriş yapıyorlardı. Ağırlıkla hani paketli ürünler. Ama şimdi doğal ürünlere şimdi baktık, vitrinlerinize de baktık, gördük. Açıkta satılıyor. Bazı insanların burada açıkta satılan ürünlerin sıkıntı yarattığını düşünüyor. Yani dışarıda açıkta satılıyor ve bu da iyi korunmadığı için, paketlenmediği için sağlık açısından herhangi bir sorun yaratıyor mu? Bunun önlemini aldınız mı işletme olarak?
Zaten en önemli şeyimiz bizim temizlik, hijyen.
Çalışanlarımız en hijyenik şekilde ürünleri tamamen el değmeden müşteriye sunuyoruz ve her ürünümüzü kesinlikle eldiven olsun, önlüğü olsun, bonesi olsun en güzel şekilde çalışanlarımıza kullandırarak müşterilere bu şekilde sunuyoruz. Tek tek bütün ürünlerimizi ne olursa olsun güzel bir şekilde paketleyerek evlerine götürmesini ve mümkün olduğu kadar da kimsenin e, o ürüne el değdirmeden veya herhangi bir temasta bulunmadan müşteriye sunulmasını sağlıyoruz. Bu şekilde zaten gezip gördüğünüzde de fark etmişsinizdir. İşletmemiz tertemiz. Sürekli temizlikçimiz çalışıyor en iyi şekilde ve herhangi bir bu tür şeye bir mahal vermeden tertemiz bir şekilde sunmaya çalışıyoruz.
Efendim şimdi köy pazarı diyor. Buranın adı köy pazarı. Ürünleriniz köydeki bu mahsulü yetiştiren köylülerden alınıp geliyor değil mi? Yani o köylülerde bizzat temas kuruluyor. Herhalde belirlediğiniz bazı özel çalışan, temiz çalışan, işini doğru yapan köylülerle temas halindesiniz. Anladığımız kadarıyla oraya gidiyorsunuz ve günlük taze çıkan ürünleri işletmenize alıyorsunuz. Bunlar bir elemeden geçiyor mu acaba?
Dediğim gibi ilk şeyimiz zaten biz kendi yediğimiz, yani soframıza koyduğumuz ürünü burada müşterilerimize sunuyoruz. Köy pazarı şu şekilde köy pazarı. Bir, ürünlerimiz köyden geliyor. Birinci elden, birinci derecede biz mahsulü üretenden alıp buraya getiriyoruz. Onun haricinde pazar kelimesi bize ucuzluğu, ürünlerimizin biraz daha uygun fiyatlı. Çünkü herkesin ulaşması, ihtiyacı olan herkesin ürünlere ulaşabilmesi için biraz daha uygun fiyatlı sunmaya çalışıyoruz ve piyasada da E, baktığım kadarıyla, izlediğimiz kadarıyla gerçekten uygun fiyata satıyoruz ürünlerimizi. Onun haricinde köylünün ürününü birebir değerlendirip biz üretime destek vermek istiyoruz. Özellikle köylü üretsin ki orada elinde bir iş olsun. Biz üretime destek verelim, ülkenin ekonomisine destek verelim. Herkesin üretime bir katkısı olsun. Yani köyde herhangi bir şey yetiştirmiş bir insanın, bir köylümüzün, bir vatandaşımızın ürününü biz birinci elden alalım ve değerli e, bir şekilde bunu halka sunalım. O araya aracılar girmeden tamamen kazancı kendine kalsın istiyoruz. Köy pazarının mantığı budur yani. Oradaki o kelimelerin altında yatan o derin anlamlar, ifadeler bunlardır yani.
Köylü arkadaşlarımız da ürünlerini, mahsullerini istedikleri fiyata sataraktan hem kaliteli ürün çıkartmış oluyorlar. Bundan ödün vermiyorlar. Hem de sizler de burada insanlara kaliteli ürün vermiş oluyorsunuz. Anladığımız bu, doğru mudur?
Evet, taze mahsulü satmış oluyoruz. Hem de köylünün elinden onun değerini düşürmeden, araya aracı girmeden biz bu ürünü e, vatandaşımıza, burada halkımıza sunuyoruz. Hem köylünün malı değerlendirmiş oluyor, hem burada bizim müşterilerimiz, Kahramanmaraş halkı taze bir ürün, taze kahvaltılık tüketmiş oluyor. Kazancımız tamamen kendimize değil de hem köylü hem bizim burada sattığımız müşterimiz, vatandaşımız, herkes kazansın. Biz bu şekilde bir hizmet vermeye çalışıyoruz.
E Şimdi insanlar genelde hani alışkanlıktır. Pazar günleri kahvaltısına çok önem verirler. Bizler burayı pazar günü sabahleyin erkenden mi açıyoruz? Kapanma saatleri nelerdir? Ne zaman kapanıyor? Müşterilerimiz hangi saatlerde buraya gelirlerse taze ürün bulabilirler. Nasıl olur bu?
Pazar kahvaltısı zaten bizim vazgeçilmezimiz. En yoğun olduğumuz gün, en yoğun çalıştığımız gündür. Bizim işletmelerimizin hepsi sabahleyin saat altıda hizmet vermeye başlıyor. Akşam saat ona kadar tüm şubelerimiz hizmet veriyor. Özellikle pazar günü biz tüm ekibimizle, tüm kadromuzla vatandaşın bir hafta sonu kahvaltısı var. Buna Nasıl hizmet edebiliriz? Buna nasıl daha fazla böyle bir kahvaltılık şey sunabiliriz diye pazar günlerine özellikle dikkat ediyoruz ve kesinlikle de özen gösteriyoruz.
Özen
Hani diğer günler sürekli taze ürünümüz bulunuyor ama pazar günü tüm ekibimizle, tüm kadromuzla biz dükkanımızın başındayız ve müşterilerimize en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Az önce kendi ellerinizle sucuk yaptınız. O kadar güzel doğaldı ki orada yapılırken bile yiyesimiz geldi. Çok güzel de koktu. Bu sucuk için e, sizin kendi özel üretiminiz mi? Yani yumurtayı gördük zaten. Köy yumurtası reyonundan getirdiniz. Tereyağı geldi. Kendi ellerinizle yaptınız. Burada çok güzel bir lezzet olduğunu az sonra zaten tadına bakacağız biz de. Bunu gönül rahatlığıyla insanlar yiyip bu lezzeti tadabilirler, değil mi? Yaşayabilirler.
Evet, kesinlikle yumurtamız zaten doğal, tereyağımız doğal, orijinal kahvaltılık tereyağı ve yayık tereyağı kullanıyoruz. İçine koyduğumuz sucuk da bizim kendi özel yaptırdığımız kasap sucuğumuzdur. Maraş'ın irişkit dediği bu eski usul, eski yöntemlerle tamamen helal kesimle yapılan irişkit sucuğudur bu.
Bir de az önce e, böyle bir bal e, gezdirdiniz, bunun üzerine fıstık attınız. Bunu evet. Bir anlatır mısınız? Bu nedir?
İçerisinde kullandığımız kaymak bizim köy kaymağı dediğimiz ve müşterilerimizin de en çok tercih ettiği kaymaktır. Bunun üzerine döktüğümüz bal Yüksekova'dan özellikle getirdiğimiz ve birinci derecede üreticiye ulaşıp aldığımız bal ve diğeri de kendimiz burada çektiğimiz Antep fıstığı toz şeklinde çekilmiş bir ürün satmıyoruz. Biz kendimiz burada bütün Antep fıstığını çekip müşterilerimize öyle sunuyoruz.
Yani böyle sofrasında doğal bir tatlı isteyenler işte her şeyle az önce hazırlandı, tertemiz böyle geldi hijyenik bir şekilde. Sizler de fıstığı gezdirdiniz üzerinizde, vallahi ağzımıza layık bir şey oldu. Evet. Yani herkes gelsin bence bu lezzetin de tadına baksın. Biz biraz sonra yiyeceğiz ekip arkadaşlarımızla. Ellerinize sağlık. Umarım hayırlı olur. Kahramanmaraş için, şehrimiz için, ülkemiz için her şey hayırlı olur. Çok memnun olduk. Buraya geldik. Bu ürünleri gördük, şahit olduk bizzat. Toplandığı yerleri gördük. Sizler de gezdirdiniz bizi, sağ olun. Orada köylülerle bir temas halindeydik. Gerçekten de hani köy pazarı dediğiniz zaman hani o ucuzluktan bahsettiniz, kaliteli üründen. Biz bunlara şahit olduk. Bunları da zaten e, izleteceğiz. Teşekkür ediyoruz. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz yolumuza bu şekilde devam edeceğiz inşallah. Kahramanmaraş halkına hizmet vermeye, kaliteli kahvaltılık ürün ve bakliyat, kuru yemiş, unlu mamuller, baharat ürünlerimiz kesinlikle bu ürünlerin en güzel şekilde vatandaşımıza ulaşması için biz elimizden geleni yapıyoruz, gayret ediyoruz, gece gündüz çalışıyoruz. İnşallah aynı şekilde yolumuza devam edeceğiz, şubelerimizi açmaya devam edeceğiz. Kahramanmaraş için en güzeli neyse onu yapmaya çalışıyoruz.
Gönlüm Doğada ekibi olarak sizlere hayırlı işler, bol kazançlar diliyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Geldiniz, bizleri Maraş'ı anlatmaya çalıştınız. Her şey için biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler. Ürünlerin tadına baktınız. Yani ürünler gerçekten söylenildiği gibi doğal ürünler, hani burası köy pazarı.
Onu kastettim.
Evet.
Bakaraktan arıyorum. Kendimi semt pazarında zannettim. Elleyerekten, dokunaraktan, görerekten, sağ olsun buradaki arkadaşlar tattıraraktan ürünler alıyoruz. Yani bu esnaflığın arkadaşımızın farklı bir çizgisi. Hoşumuza gitti. Rabbim yolunu açık eylesin inşallah. Maraş'ımızda da böyle mekanın açılmasını istiyoruz. Biz de esnaf olaraktan destekliyoruz. Kaliteli, şıkı görerekten ve tadarak da alıyorsunuz. Önemli olan bu.
Hem görüyorsun ürünü hem de tadına bakaraktan. Kendi evimiz gibi hissettik burada şu an. Arkadaşlarımıza hayırlı işler diliyorum.
Doğal ürünler pazarı burada işte, köy pazarı. Sizce ne dersiniz buna?
Çok güzel, fevkalade. Biz de gelmek düşer bize artık bu saatten sonra.
Peki, ayağınıza sağlık. Teşekkürler.
İyi akşamlar efendim.